Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Dura Mahallesi'ndeyiz. Dura Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz, aynı zamanda içinde bulunduğum 8200 metrekare tarlamızı çekmeye geldik. Arazimizi görüyorsunuz zaten, ekilip biçilen bir arazi. Sulu tarım olarak da gayet rahatça ekip biçilebiliyorsunuz. Asfalta çok yakınız, köye çok yakınız. Manyas çayına çok yakın mesafedeyiz. Ben şöyle kamerayı alayım, detaylı olarak da devam edeyim çekmeye. Evet, şimdi arazimize geçelim. Arazimize geçmeden önce burası ben size sulu tarım olarak da ekilip biçiliyor demiştim. Hemen burada böyle bu sezon kullanılan damlama boruları var. Onları göstereyim. Şöyle burada gayet kullanılmış ve buraya atılmış. Burada herhangi bir şekilde sudan yana bir problem yok. Çünkü Manyas çayına 350 metre mesafedeyiz. Hemen arazimizin yolunun başında 250 metre mesafede kapalı sistem sulama var. Hemen burada ağaçların olduğu yerde de dere var. Rahat rahat, yani 3 kaynaktan da suya rahatça ulaşabilirsiniz. Bu sezon burası sulu tarım olarak ekilmiş zaten. Böyle yukarı doğru çıkıyorum. Arazimiz yeni sürülmüş. Görüyorsunuz zaten. Arazinin sınırları gördüğünüz üzere ama ileride ormanın içerisine de giriyoruz. Orayı drone çekiminden size çizeceğim. Oradan rahatça görebilirsiniz. Hemen şu karşıda bir tane yol görünüyor. O yoldan, asfalttan o yola gelerek araziye rahat rahat ulaşabiliyorsunuz. Sadece bir parsel mesafe geçiyorsunuz. Onu da isterseniz mahkemeden resmi yol hakkıyla alabilirsiniz.
Böyle. Arazinin burası böyle düz. Alt kısmı da düz. Aşağıya doğru dereye iniyorsunuz zaten. Üst kısımda şu bölgesinde birazcık eğim mevcut. Ama zaten bu ekip biçme işleminde size herhangi bir dezavantajı yok. Böyle devam ediyorum. Yani eğimli olan yeri de gayet rahat traktörle ekilip biçiliyor. Arazimiz böyle bu şekilde. 8200 metrekare arazimizin hemen üst kısmındayım zaten, görüyorsunuz. İsterseniz bu ormanlık kısmında tapulu izinli kesimle kendi arazinize katabilirsiniz. Orayı da ekip biçebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Havadar bir arazideyiz zaten, görüyorsunuz. Yaz kış rahatça ulaşabilirsiniz araziye. Dediğim gibi Manyas Çayı'na yaklaşık 350 metre mesafede. Bağlı bulunduğu köyde hemen 1 kilometre mesafede ama asfalttan geldiğiniz için yani arabayla bir dakika falan sürüyor, öyle söyleyeyim. Bağlı bulunduğu köyde market, kahve ve cami bulunmakta. Minibüslerle de ulaşım sağlayabilirsiniz. Böyle arazinin bu kısmı düz zaten dediğim gibi. Manyas ilçe merkezine 13 kilometre mesafede, Gönen ilçe merkezine de 14 kilometre mesafedeyiz. Burayı ekip biçmek için kullanabilirsiniz. En üstte zaten drone çekiminde göreceksiniz. Hemen bir arka parselinizde hobi bahçesi yapmışlar. Bir ev kulübe gibi bir şey yapmışlar. Siz de burayı o şekilde değerlendirebilirsiniz aynı zamanda. Buraya bir konteyner koyabilirsiniz. Bungalov koyabilirsiniz. Gayet rahat burada kafa tatilinizi yapabilirsiniz. Çok güzel böyle doğanın içerisinde. Aynı zamanda her ulaşmak istediğiniz yere de rahat ulaşabileceğiniz bir bölgedeyiz. Sudan yana bir probleminiz yok. Söyledim zaten. Elektriği güneş enerjisiyle halledebilirsiniz. İstediğiniz şekilde meyve, sebze ekip biçebilirsiniz. Hem yatırım amaçlı kullanabilirsiniz, hem de ticari amaçlı kullanabilirsiniz burayı. Arazimiz bu şekilde. Yine detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.